Arkadaşlar merhaba, ben Karan Tina. Bugün bu videoyu çekmemizin bir sebebi var. beş dakikada hemen size kısaca anlatmaya çalışacağım. Anlatamazsam da yapacak hiçbir şey yok. Dostlar, başıma bir iş geldi yakın zamanda. Artık Afrikalı mı Hindistanlı mı tam emin değilim. Ses yani çok değişik bir aksanlı İngilizcesi vardı. Bir gecenin bir vakti bana Instagram'dan bir takip isteği geldi. Sonra ben de dalgınlıkla ve gecenin vermiş olduğu azgınlığa dayanarak takip isteğini kabul ettim. Ben de takip isteği gönderdim. Ya bu arada profil o kadar fake ki yani, tamam mı hani. Neyse. Lan sonra yastığa koydum başımı, dedim sabaha kadar bu takip et, kabul eder. Hani içeride de iki tane fotoğraf var, hani bakarım kimdir necidir falan. Abi kabul ettim isteği, arkama döndüm. beş dakika on dakika geçti, mesaj attı böyle, hey are you there diye mesaj attı. Dedim Allah Allah ne oluyor? İşte neyse konuştu birazcık benimle falan. Sonra dedi sen dedi bir anlaşma yapacağız. Dedim ne yapacağız falan. Bana iki tane fotoğraf gönderdi arkadaşlar. Bir tane yani fotoğraf böyle kendince bir kolaj yapmış ee, kabile reis. Şimdi bir ta- benim profilimin ekran görüntüsünü almış. Bir tane fotoğrafımı almış. Sonra internetten bir tane cinsel erkek penisi bulmuş dostlar, <laughs> tamam mı? Ama yani haşmetli bir penis bulmuş. Ee, onu da benim yüzümün olduğu fotoğrafın yanına koymuş. Yukarıya da böyle sanki ben hikayemi atmışım gibi böyle üzerine şey yazıyor işte. Hani benim adım yazıyor. Bana dedi ki bunu dedi senin dedi bütün takipçi listene gönderirim dedi. Bana dedi para verdi, tamam mı? Ya saat gecede iki buçuk üç. Ya dedim lan dedim nereden takıldı? Şimdi şunu düşünüyorum yani hani soy, ya aile aile bireyleri var takipleştiğim. Hani eşe dosta mevzuyu anlatırız. Hani çok samimi olmadığım insanlara da bu fotoğraf giderse en fazla bakarlar, derler ki ya bu karantinanın nasıl bir dalgası var. Öyle bir fotoğraf kullanmış yani, böyle bayrak direği gibi bir dalga yani, böyle şekli şemali çok iyi, estetik. Ama dedim yani şimdi hani anneme atar. Hadi annem görmez. Mesaj isteklerini oraları şey yapmazdı. Kız kardeşim, ya kız kardeşimi şimdi böyle bir travma yaşatmak yani beni alır asın yani, tamam mı? Ona dedim ben mevzuyu anlatamam yani hani. Yok benim değil abim, internetten bulmuşlar falan filan yani ben onun gözünde işte şey olacağım yani o saatten sonra el aleme sürekli kendi sikini atan iğrenç bir adam olacağım yani. Bir şey düşünecek yani hani birine atmışım o da beni patlatmış falan gibi düşünebilir yani, tamam mı? Neyse sonra ben e, bu Afrikalı arkadaşa dedim ki benim dedim hiç param yok. Sen dedim ne istiyorsun? iki bin lira istedi benden. iki, iki Türk, iki bin Türk lirası istedi. Ya dedim vallahi yok falan filan, işte buna kredi borçlarımı falan gösterdim dostlar, tamam mı? Bayağı bir konuştuk biz reisle sabah dörde kadar.
Bu bana dedi ki bari dedi bin lira ver dedi. Dedim bin liram da yok. Arkadaşın da mı yok dedi. Dedim arkadaşım da yok. İşte ne yapacağız? Bana dedi borcunu nasıl ödeyeceksin? Ya dedim ki sana dedim altı ay sonra öderim iki bin lirayı. altı ay çok dedi. Dedim senin için çalışayım. Emin misin dedi. Eminim dedim. Tamam dedi. Sabah benden haber bekle dedi dostlar. Neyse <laughs> ertesi gün oldu. Ertesi gün saat on bir gibi öğleden önce bana mesaj attı. Dedi ki hazırsan başlayalım. Dedim başlayalım. Dedi ki bana numaranı ver. Vermedim. Dedim sen Telegram aç. Telegram açtı. Sonra benden I B A N istedi. Dedim I B A N'ımı niye istiyorsun falan. Benden şey istiyor. Türkiye'de diğer böyle bu korkutarak parasına çöktüğü insanların parasının benim I B A N'ıma göndertecek. Ben Binance'ten kripto alacağım, ona göndereceğim. O kadar da büyük yürekli bir dolandırıcı ki ben buna bir önceki gece kredi borcumu falan göstermiştim ya, bana şey falan dedi yani hani buradan sen de komisyonunu al hani borçlarını öde yavaş yavaş hani ikimiz de kazanalım <laughs> dedi bana koca yürekli abim. Sonra tabii bir eş dosta sorduk, dedik bu durumda ne yapılır falan filan. Sonradan vazgeçtik tabii. Yapmadık. Ama ben bu süreçte şeyi merak ettim yani. Ben sonra bu adamı her yerden engelledim. Ama şeyden de çok korkuyordum. Hani yani zaten onun kaybedecek hiçbir şey yok, tamam mı? Yani e, hani dedim birilerine göndermeye başlarsa benim takipçim falan eksilir. Hani oradan anlarım diye düşündüm. Neyse her gün düzenli olarak şey takip takipçi sayıma bakmaya başladım. Çünkü zaten şeyden yani az kişiyle takipleşiyorum. Dün gece beş kişi beni takipten çıkarttı. Ama ben o beş kişinin kim olduğunu açıkçası bulamadım. Yani girdim baktım tek tek, yok abi bulamadım. Bunun vermiş olduğu göt korkusuyla da gece bir kabus gördüm dostlar. Gece rüyamda eskiden hoşlandığım bir kız beni benim daha ben böyle ona tekrardan yazıyordum rüyamda böyle işte ne yapıyorsun görüşelim falan filan diye. O da bana şey diyor, bekle senin ananı sikeceğim falan. Yani niye böyle diyor falan. Sonra benim bir sürü boy boy çıplak fotoğraflarımı alıp böyle, tamam mı, A Haber'e çıkıyordu. Burada durulur mu? Ne koydumuz salağa. Neyse. İşte böyle her yere yayıyor benim fotoğraflarımı falan. İşte ben yalvarıyorum buna yapma ne olursun falan filan. İyice yapıyor mapıyor. Öyle de kabus gördük. Eyvallah. Herkes manyak amına koyayım. Öyle de bir kabus gördük. Bunu sizlerle paylaşmak istedim dostlar. Eğer bu Afrikalılar size de böyle sizin olmayan bir penisle beraber fotoğrafınızı gönderirse korkmayın. Galiba kimseye göndermiyorlar. Bilmiyorum yani. Karantinadan bu kadar.